Yazılı havuzuna hoş geldiniz. Sizlerle 11. sınıflar Türk Dili ve Edebiyatı dersi 1. dönem 1. yazılılarını birlikte cevaplandıracağız. Soruların bir kısmını Yayın Denizi'nin 11. sınıflar soru bankasından, bir kısmını da kendi sorularımın arasından seçerek hazırladım. Sevgili arkadaşlar, soruları önce kendiniz cevaplar, daha sonra PDF'den kontrol ederseniz sizler için çok daha faydalı olacaktır. Başarılar diliyorum. Birinci soruyla başlıyorum. Aşağıda isimleri verilen sanatçıların karşılarına hangi edebi akıma bağlı olduklarını yazınız. Ahmet Vefik Paşa. Arkadaşlar, Ahmet Vefik Paşa Tanzimat dönemi sanatçısıydı. Fransız klasik yazar Molière'den çeviriler yaptığı için o da klasizm akımına bağlı sayılıyor. Kimle beraber? Şinasi ile beraber. Daha sonra Abdülhamit Tarhan, ki kendisi Tanzimat 2. dönem sanatçısı, romantizm akımından etkilenmişti. Tevfik Fikret Servet Fünun sanatçısı sevgili arkadaşlar, şiirde görülen bir edebi akım olan Parnasizmin etkisindeydi. Reşat Nuri Güntekin ise realizm, Milli Edebiyat döneminde karşımıza çıkan bir yazar. Hem Milli Edebiyat dönemi hem de Cumhuriyet dönemi yazarlarımızdan realizm akımına bağlı eserler yazmıştır. Yani gerçekçi eserler. Hüseyin Rahmi Gürpınar sevgili arkadaşlar, eserlerinde kahramanlarını kendi ağız ve dil özelliklerine göre konuşturduğu için naturalist yazarlarımızdan en önemlisiydi. İkinci sorumuz edebiyat ve toplum ilişkisiyle ilgili aşağıdaki ifadelerin karşısına doğru mu yanlış mı olduklarını yazınız diyor. Soruya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Edebiyat toplumu etkiler, toplumda edebiyat etkiler. Çünkü edebiyatçı toplumdan, toplumun bir parçasıdır. A şıkkı, toplumun bütün hayatı edebiyatın konu alanı içindedir. Evet arkadaşlar, toplumun bütün hayatı edebiyatın konu alanı içindedir. Doğrudur bu. B. Toplumsal kurumlar yazar ve şairleri etkiler. Evet arkadaşlar, toplumsal kurumlar yazarı ve şairi etkiliyor. C. Yazar ve şairler yalnızca ait oldukları toplumu etkiler. Bu yanlış arkadaşlar, çünkü yazar ve şairler tüm dünyayı etkileyebilirler. D şıkkına bakıyoruz. Toplumsal hayat yazar ve şairlerin malzemesidir. Evet arkadaşlar, başka da bir malzememiz yok. Yazar ve şairlerin başka bir malzemesi yok. Toplumsal hayat onların malzemesidir.
E şıkkı edebiyatla toplum arasında karşılıklı bir ilişki vardır. Doğrudur arkadaşlar. Edebiyatla toplum arasında karşılıklı bir ilişki vardır. Evet, üçüncü soruda bir okuyacağımız hikayede metnin anlatıcısı, anlatıcının bakış açısı ve durum hikayesinin özelliklerini istiyor bizden. Okurken bunlara da dikkatinizi çekeceğim. Ağustos Cuma günü sicil müdürü Cavit Bey yemekten sonra minderin üstüne uzanmış, uyumak istiyor ama kara sinekler rahat bırakmıyor. Köylülerin duvar diplerine uzanıp yüzlerine birer mendil örterek mışıl mışıl uyudukları gözünün önüne geldi. Arkadaşlar burada hemen anlatıcıyı bulabiliyoruz. Kim anlatıyor? O anlatıyor. Yani kimi anlatıyor? Sicil müdürü Cavit Bey'i anlatıyor. Bu yüzden anlatıcı üçüncü tekil anlatıcı. Bakış açısına baktığımızda da aklından geçenleri söylüyor. Kahramanın aklından geçenleri biliyor. Bu yüzden ya da gözünün önüne ne geldiğini biliyor. Buna biz ne diyoruz? İlahi bakış açısı diyoruz ya da hakim bakış açısı. İmrendi, uzandı, sandalye üzerinde duran ceketinin cebinden beyaz mendilini alıp yüzünü örttü. Sıkıntılı olmasını aldırmayarak uyku gelecek diye bekledi. Bu arada da ilkin çocuklarının mektep taksitleri için gönderdiği paranın makbuzunu nereye koyduğunu düşündü. Yine ilahi bakış açısı arkadaşlar. Sonra karısının para yetiştiremiyorum diye sızlanmasını hatırladı. Ben burada aç duracak değilim ya, maaşlara zam yapılacak diyorlardı. Arkadaşlar burada bir baktığımızda böyle belli bir olay yok. Yani uyumaya çalışan bir adam ve onun aklından geçenler anlatılıyor. Bu durum hikayesinin en önemli özelliği. Yani günlük yaşamdan seçilen bir durum konu edilmiş. Gözlemler ve betimlemeler var arkadaşlar. Uyumaya çalışması, sonra başına gözlerine mendili alması yine bunu anlatıyor. Olaydan çok uyumaya çalışan bir insanın ruh hali var arkadaşlar bu hikayede. Bunun dışında durum hikayelerinde serim, düğüm, çözüm planına pek uyulmaz ama hani bu hikayeden kısa bir parça aldığımız için bunu söylemeniz de kolay değil. Ama bunu da bilin sevgili arkadaşlar. Dördüncü soru bizden olay hikayesinin özelliklerinden ikisini istiyor. Sevgili arkadaşlar, olay hikayelerinde olay ağırlıklıydı. Olay hikayelerinde serim, düğüm, çözüm planına uyulurdu. Olay hikayesinde düğüm bölümünde merak unsuru ön plana çıkardı, okuyucu merak ederdi ve çözümde de bu merak çözümlenirdi. Olay hikayelerinin sonunda olay bir çözüme ulaşıyordu. Bu hikaye dünya edebiyatında Maupassant tarzı hikaye deniyor. Bize de Ömer Seyfettin ve Refik Halit Karay bu hikayenin en büyük temsilcileri sevgili arkadaşlar. Beşinci soruda sevgili arkadaşlar okuyacağım metinde hikaye tekniklerinden hangisi ağır basmaktadır diye soruluyor. Metni okuyorum.
Ölmüş olsaydım cenazeme de gelmez miydi diye düşündüm. Cenazeme. Benim. Ona çok mu kızdım? Evet, çok kızdım ve her gün ağladım. Her gün ondan bir haber çıkar diye bekledim. Hayır, aramadın. Telefon etmedin. Mektup yazmadın. Telgraf çekmedin. Hayır, doğum günüm oldu, aramadı. Ama bir gün bir rastlantı, kuşkusuz. Telefondaydık ikimiz. Onu çağırdım. Tabii, niçin utanacaktım? Niçin sıkılacaktım? Küçülmek ve onur kırılması mı? Boş. Sevgili arkadaşlar, dikkat ettiyseniz bu parçada bilinç akışı tekniği kullanılmıştır. Çünkü yazar kahramanın aklından geçenleri karışık olarak bir sayıklama şeklinde vermiştir. Bu teknikte kahramanın aklından geçenler karışık bir şekilde verilir. Düzensizdir, tıpkı bir sayıklama gibi. Altıncı soruya geldiğimizde yazım yanlışlarıyla ilgili bir soru olduğunu görüyoruz. El ele kelimesi sorulmuş. Arkadaşlar, ismin hal ekleriyle birlikte kullanılan ikilemeler ayrı yazılır. El ele, göz göze, omuz omuza gibi. Daha sonra birleşik fiillerin yazımı ile ilgili bir soru var. Arz etmek. Birinci kelime olan arz kelimesinde herhangi bir ses değişikliği, ses olayı olmadığı için bunu da ayrı yazıyoruz. Özellikle dilekçelerde çok sık kullandığımız bir fiil bu. 1923'de arkadaşlar sayılardan sonra gelen ekler sayının okunuşuna göre getirilir. 3, 23'ün 3'ü Ç harfiyle bitiyor. Ç de sert ünsüzler arasında, yani sizin fıstıklı şahap olarak bildiğiniz ünsüzler arasında var. Bu yüzden D2 T'ye dönüşüyor. Doğrusu 1923 T. Sonraki şıkta 15.30 saatle dakika arasında iki nokta kullanılmış. Bu çok yaygın bir hata. Ne yapıyoruz? Saatle dakika arasında iki nokta kullanmıyoruz. Sadece nokta koyuyoruz. TDK'da şeklinde yazılmış arkadaşlar sonraki seçenek. K harfinin kısaltmalarda K diye okunma şekli yoktur. Bunu K diye okuyacağız. TDK D olacak. TDK'da değil, TDK D. SSK D. Yedinci soru boşluk doldurma ile ilgili bir soru. Biraz sayıyı fazla tuttum. Belki öğretmeniniz uygun kelimeleri vermeyebilir. O yüzden aklınızda kalsın diye. Hemen boşluktakileri okuyorum. Küçük Şeyler, Haldun Taner, Durum, Decameron, Modern, Ömer Seyfettin, Ahmet Mithat Efendi, Çözüm, Kişi, Olay. A'ya bakıyoruz. Hikaye türünün dünya edebiyatındaki ilk örneği İtalyan yazar Boccaccio'nun neydi arkadaşlar? Decameron adlı hikayesidir.
2. Nokta nokta isimli sanatçıya ait Letaif-i Rivayat, Batı edebiyatından alınan bir tür olarak hikayenin edebiyatımızda görülen ilk örneği kabul edilir. Letaif-i Rivayat kimindi arkadaşlar? Hikayenin ilk örneklerinden. O da Ahmet Mithat Efendi'nin. C şıkkında hikayeciliği bir meslek olarak seçen ve bütün yazarlık mesaisini bu türe adayan ilk yazarımızdır diye sorulmuş. Kimdi bu yazarımız? Ömer Seyfettin. Ç şıkkı yine Ömer Seyfettin'le ilgili bir soru. Ömer Seyfettin'in en önemli temsilcilerinden biri olduğu nokta nokta hikayesi, merkezinde olay ve kişilerin yer aldığı ve Maupassant tarzı olarak da adlandırılan bir hikaye anlayıştır. Neydi arkadaşlar bu Maupassant tarzı hikaye? Olay hikayesi miydi? Durum hikayesi mi? Evet, olay hikayesi. D'de ise Memduh Şevket Esendal edebiyatımızda nokta nokta hikayesi denilen Çehov tarzı hikayeciliğin önemli temsilcilerinden biridir diyor. Ömer Seyfettin olay hikayesi yazdıysa Memduh Şevket Esendal da Çehov tarzı yani durum hikayesi yazmıştır arkadaşlar. E şıkkında hikayenin yapı unsurları soruluyor. Neydi bunlar? Olay, zaman, mekan ve kişi hikayenin yapı unsurlarıdır. Arkadaşlar bütün olay metinlerinde yapı unsurları 4 tanedir. Tekrarlıyorum. Olay yani olay örgüsü, zaman, mekan ve kişi. Ve ben de hikayenin planını soruyor bize. Özellikle olay hikayesi serim, düğüm ve çözüm planına sıkı sıkı bağlı bir anlayışla şekillendirilir. Biliyorsunuz bu plana durum hikayelerinde uyulmayabiliyordu. Sonraki soruda 20. yüzyılda Kafka'nın öncülüğünü yaptığı nokta nokta. Kafka deyince aklınıza hemen arkadaşlar modernist anlayış gelecek. Modern ya da ben merkezli hikaye anlayışında modern çağın getirmiş olduğu sorunlar, insan benliğinde yol açtığı tanımlı ya da tanımsız sorunların yansıması ele alınır. Nerede? Modern hikayede. Sıradaki seçenekte 12'ye 1 var adlı hikayenin yazarını sormuşlar. Kimindi arkadaşlar bu eser? Haldun Taner'in 12'ye 1 var isimli eser. Son bentte ise edebiyatımızda Tanzimat döneminde görülmeye başlayan hikaye türünün batılı tarzda uygun ilk örneğini Sami Paşazade Sezai hangi eseriyle vermişti arkadaşlar? Küçük Şeyler adlı kitabı. Evet, neydi? Modern hikayenin ilk örneklerini Tanzimat döneminde Sami Paşazade Sezai vermişti. Hikaye kitabının ismi de Küçük Şeyler. Evet, hikaye ünitesinden eser yazar eşleştirmesi soruluyor. Arkadaşlar, Oğlumuz adlı eser kimindi? Tarık Buğra'nın. Şişhaneye Yağmur Yağıyordu Haldun Taner'in. Ekmek Kavgası Orhan Kemal'in. Yaz Yağmuru Ahmet Hamdi Tanpınar'ın. Otlakçı Memduh Şevket Esendal'ın.
Berber Aynası Oktay Akbal'ın, Milis Savaş Hikayeleri Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun, Son Kuşlar Sait Faik Abasıyanık, Dağa Çıkan Kurt Milli Edebiyat Dönemi sanatçısı Halide Edip Adıvar'ın ve Sarı Sıcak'ta Yaşar Kemal'in hikaye kitapları. 9. soru bir noktalama sorusu. Okuyorum. Benim demek istediğim şudur. Ne olduğunu açıklayacağı için buraya iki nokta üst üste koyuyoruz. Şiir öldü mü, kaldı mı, kimin umrunda? Soru sorduğu için soru işareti koyuyoruz. Çeyrek asırdır gazeteler ekonomi sayfalarını dörde çıkardı. Arkadaşlar buraya da virgül koyuyoruz çünkü küçük harfle devam ediyor. Yarım sayfalık sanat haberleri kayboldu. Cümle bitmiş, büyük harfle başlıyor. O zaman nokta koyuyoruz. İyi ama o kadar edebiyat dergisi çıkıyor. Boşuna mı? Soru sormuş, soru işareti. Çünkü büyük harfle devam ediyor cümlemiz. Bilmem. 10. soru bir öge bulma sorusu. Hemen A şıkkını okuyorum. Salonda ut çalan sanatçı hiçbirimiz tanımıyorduk. Burada yüklemimiz tanımıyorduk. Yükleme hemen kim ya da ne sorusunu soruyoruz. Özneyi bulmak için. Kim tanımıyordu? Hiçbirimiz özne. Hiçbirimiz kimi tanımıyorduk? Belirtili nesne. Kimi ve neyi soruları yükleme sorulduğunda cevabı belirtili nesne veriyor arkadaşlar. B şıkkına bakıyorum. Serhat'a yolladığım kargo 2 gün içinde ona ulaşacakmış. Yüklemimiz ulaşacakmış. Hemen soruyoruz. Ne ulaşacakmış ya da kim ulaşacakmış? Ulaşacak olan bir kargo olduğuna göre sorumuz ne ulaşacakmış? Serhat'a yolladığım kargo. Kime ulaşacakmış? Ona ulaşacakmış. Dolaylı tümleç. Ne zaman ulaşacakmış? 2 gün içinde ulaşacakmış. O da zarf tümleci, özne, zarf tümleci, dolaylı tümleç ve yüklem. Gördüğümüz gibi bütün sorulara mutlaka yükleme sormak zorundayız arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepinize başarılar.